Herkese selamlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte MSÜ 2024 Biyoloji sınav değerlendirmesini gerçekleştiriyor olacağız. Hem de bu 6 tane sorunun nerelerden geldiğini konuşmuş olacağız. Tabii ki soruları çözemeden yapacağız bu işi. Biliyorsunuz ki ÖSYM teliften dolayı bunu çözmemizi istemiyor arkadaşlar. Hepinize geçmiş olsun öncelikle. Tabii bakıldığı zaman çoğu arkadaşımız bu sınava TYT provası olduğundan dolayı giriyor. Gayet de iyi yapıyorsunuz. Yani ÖSYM'nin en azından nasıl bir sınav yaptığını görmeniz bu bağlamda iyi olmuş diye düşünüyorum. Dilerseniz dersimize geçiş yapalım. Sorular hakkında konuşalım hem de nerelerden, hangi üniteden soru sorduğunu konuşmuş olalım. Hadi bakalım başlayalım o zaman dersimize. Şimdi MSÜ değerlendirmesini yaparsak arkadaşlar beklediğimiz düzeyde sorular vardı. Sorular kolay düzeydeydi. Yani kolay ve kolayın bir tık üstü. Orta ve bir tık üstü demeyeceğim bakın. Kolay ve kolayın bir tık üstüydü. Zaten ÖSYM bizi TYT kısmında zorlamıyor. Bunu ben defalarca kez söylüyorum. Ama yine illaki bir tane soruda çıkıntılık yapacak. O soruda karbon döngüsü sorusu olmuş oldu. Karbon döngüsü sorusu çok fazla beklenilen bir soru değildi. Değineceğim şimdi ona da. Şimdi ilk soru madde geçişi sorusu. Yine bizim ÖABT Fen'de özellikle sorduğu sorunun bir benzerini sormuş. Kolaylaştırılmış difüzyonla aktif taşıma arasındaki farklardan sormuştu. Ve yapılabilecek düzeyde sorulardan bir tanesiydi. Yani zor bir soru değildi zaten. Burada yine ikinci soru adaptasyon modifikasyon sorusu. Aslına bakarsanız bir tık böyle AYT kısmındaki canlılar ve çevre ünitesinde hani sorulması gereken sorulardan bir tanesi diyebilirim ikinci soru için. Tabii 10. sınıfın ilk kısmında gösteriliyor bu kısmı ama adaptasyon ve modifikasyon farklarında ve örnek bazında vermişti. Ve özellikle de bir tanesi 4 adaptasyonu, bir tanesi ise modifikasyon olmuş olacaktı. Yine kolay sorulardan bir tanesiydi. Sınıflandırmada prokaryotik canlılarla alakalı, yani prokaryot bir hücrede hangisi bulunur hangisi bulunmaz tarzında bir soru vardı. Kolay tipteki sorulardan bir tanesiydi. Yine ÖSYM'nin sıklıkla sormuş olduğu hücre döngüsünün aşamaları fakat sıralama bazında sormuş olduğu sorulardan hücre döngüsündeki sıralama sorusu da yine kolay sorulardan bir tanesiydi. Fakat yine de bilgiyi bilmezsen eğer ki, yani profaz, metafaz, anafaz, telofaz muhabbetini ve sitokinez muhabbetini bilmezsen çuvallayacağın sorulardan ama zor bir soru değildi tabii ki. ÖSYM her sene biliyorsunuz ki bir tane sadece MSÜ'de sormadı kalıtımı. Onun haricinde bütün sınavlarında kalıtım sorusu göndermiştir ki ÖSYM'nin soru yazarlığı X'e bağlı çekinik kalıtımda özellikle renk körlüğüne hayrandır biliyorsunuz. Bu yüzden yine X'e bağlı çekinik renk körlüğü bazında bir soru gönderdi. Yalnız bu tabii ki de nasıl bir soruydu? Sözel kalıtımdı. Yani sizden sözel bir ifade şeklinde veriyor. İşte anne hasta, baba işte hasta değil. Bunun çocuğunun durumu ne olur gibisinden kendisi çizdiriyor soruyu. Yani bir soy ağacı vermemişti kalıtım sorusunda. Ve evet, karbon döngüsü sorusu. Karbon döngüsü sorusu kolay bir soru bak şimdi. Zor bir soru değil. Ama birinci öncülde çok güzel bir çakallık var. Onu görmüşsünüzdür. Ayrıştırıcıları buraya dahil etmiş ve ayrıştırıcıları siz azot döngüsünden çok fazla bildiğinizden dolayı azot döngüsünde vardı ya ayrıştırıcılar, kardeşim karbon döngüsünde ayrıştırıcıların ne işi var deyip o öncülü almanızı istemiş aslına bakarsınız. Fakat biz ayrıştırıcılar kısmında size bunu defalarca kez vurgulamıştık, söylemiştik, demiştik ki kardeşim ayrıştırıcı adamlar organik maddeyi alırlar, neye çevirirler? İnorganik maddeye çevirirler. Organik maddeden kastım ne mesela? Glikozu aldı abi, tamam mı? Adam organik maddeyi aldıktan sonra inorganik maddeye çevirecekse eğer ki karbondioksit de bir inorganik madde olduğuna göre inorganik maddeden dolayı ayrıştırıcılar bu reaksiyon dizisinde görev alabilir mi? Elbette alabilir arkadaşlar. Azot döngüsünde de var ayrıştırıcılar elbette. Ama karbon döngüsünde de ne yapacaktır arkadaşlar? Ayrıştırıcılar görev almış olacaktır. Ayrıştırıcı fotosentez reaksiyonu yapmıyor ki. Ayrıştırıcı heterotrof, hazırcı bir adam. Organik maddeyi alacak, inorganik maddeye çevirmiş olacak. Yani birinci öncülü oraya koymasının sebebi sendeki kardeşim işte bu azot döngüsünde vardı ayrıştırıcıda. O yüzden karbon döngüsünde yoktu. Birinci öncülde de sazan gibi atla diye ne yapmış? Bu soruyu göndermiş. Yani karbon döngüsü sorusu sürpriz sorulardan bir tanesiydi. ÖSYM bazında diyebiliriz. Ve burada standart sapması en yüksek olacak soru da bence 6 numarada soru olmuş olacaktır diye düşünüyorum. Diğer soruları öyle çok böyle zorlayacak tarzda değildi. Zaten çoğu arkadaş da yazmış sağ olsunlar. Full yaptık veyahut da işte karbon döngüsünde bir sıkıntı yaşadık diye. Onun haricinde sorular beklediğimiz tarzda arkadaşlar. Beklediğimiz düzeyde. TYT kısmında özellikle 2024 TYT'de de bu şekilde gelecektir diye düşünüyorum. Ama bir tane yine sürpriz soru olacak. Bizim amacımız bir tane eksik yapmak değil. Bizim amacımız tamamını yapmak arkadaşlar. Yani bir tane fire vermek bizim amacımız değil. 6'da 6 yapmak, diğer kısımda da AYT kısmında da 13'te 13 yapmak tabii ki. O zaman bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız, kendinize iyi bakınız efendim.